Merhaba arkadaşlar, benim kanalım arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sonsuz Oyuncu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlere bir şey sunacağım. Ee, bu sunacağım şeyin adı nedir? Arkadaşlar nasıl programsız intro yapılır? Ben bunu araştırdım ama yaptım yani, bizim kanalda var ama hemen size göstereyim dedim. Nasıl yapılır? Oh. Nasıl yapılır onu size göstereyim hemen arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Google'u açıyoruz her zaman gibi. P S büyük Panzoid yazıyoruz. Bakın burada Panzoid Minecraft yazdığınızda hepsi çıkıyor. Ama biz Panzoid'da yapacağız. Panzoid böyle yani internet hızınıza göre biraz bekletir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bayağı bir intro falan filan geldi. Ama siz bunları tıklamadan önce Clipmaker ikiye tıklıyorsunuz. <coughs> Biraz hastayım. Üşüdüm. Bakın. Burayı açtıktan sonra bir dakika öksüreceğim. <coughs> Clipmaker açtıktan sonra ama burayı açmanıza gerek yok. İlla yani ben buradan yapacağım falan filan derseniz şunu seçiyorum. Sonra Open in Clipmaker dedikten sonra karşınıza bir ekran sayfası çıkıyor. Bu ekran sayfasında biraz, biraz bekle, bekliyorsunuz. Loading derken lütfen bekleyin. Evet, gördüğünüz gibi intro geldi. Mesela arkadaşlar bunun ben güzel bir intro değil. <coughs> Burada her şeyi seçebilirsin ama ben bunu yapacağım diyorsanız şöyle buradan, ama ilk bunu yapmadan önce neyimi şu kare olan bir yerde kutu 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 bunlar değil. Bir dakika. Nerede orası? Text yazacak arkadaşlar bir yerde. Kutu kutu donut. Name yazan, metinde yazan yerde buraya şöyle bir isim koyalım. Ee, sonsuz desek enter dediğimizde oluyor. Şimdi şöyle ekrana yine aynı yere geldikten sonra ama ben de bunu sevmedim yani. O yüzden arkadaşlar çok güzel bir tane oluşturmak istiyorsanız <coughs> en iyi introyu seçip e, yükleniyor, biraz bekletebilir sizi. Arkadaşlar ben buradan introlarımı yapıyorum. Yani kaliteli oluyor yani, ben de sevdim yani. <coughs> Şimdi gözden geçir yerine tıkladıktan sonra oynatma arasında geçiş yap.
Şimdi bunu seçtiniz. Her zaman gibi şuraya gelip oradan, ama ben arkadaşlar kesinlikle her zaman uzun, yani sonsuz oyuncu var değil mi benim kanalımda adı? Your name yaptım. Bu iyi bir şeye benziyor. Gözden geçir ve galiba ses yok. Template'i seviyorum ama template bazen çok işe yaramıyor. Aman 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 hey gösteriyor. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Bekliyoruz. Aa, yanıt vermiyor lan. Yanıt veriyor şimdi. İşte arkadaşlar şimdi introyu bir dakika. Introyu seçtikten sonra şöyle yapacaksınız. Bir bakın ne kadar iyi mi, güzel mi? Hadi. Güzel yani bir tane normal bir tane seçeyim. Şunu seçeyim. Normal bir tane seçelim. Hemen devam ettirelim çünkü video uzun olmasın, hemen iki dakikada atayım yani. <coughs> Şimdi şöyle ne bakın bana neymiş böyle. Bunu yapmak istiyorum. İlk önce şuradan. Buradan metini ya da bulacak. Evet, metin bu değil ama şu grup metin değil. Name yerini ya hatta şöyle iki dakika dengeli M K hepsinin ikisinden birine. Burada arkadaşlar bu iniyor. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bu indikten sonra hepinizin karşına gelin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ay kal. Videonuzu indirdikten sonra burada About Blank diye bir sayfa açılıyor. Burada thank you for using Panzoid. Your download is starting. Bekleyin diyor. İşlem yapılıyor işte, bekleyin diyor derken işlem yapılıyor. <coughs> Evet bir dakika ekranı sileyim. Şimdi bir insan size göstereyim. Bu arada bugün facecam yok yani, onu söyleyeyim. Ama yani arkadaşlar hasta eğer biraz daha iyi olursam yedi, yani şu an bu videoyu attıktan sonra canlı yayın yapacağım. Hadi abi ya in artık.
Evet, şimdi indi. Benim örneğin indi. Şunu kapatalım bir. İndir. Video beş M K V. Hemen ana sayfaya gelince video beşi açıyoruz. İlla böyle açmak istemiyorum. Geliyorsunuz. <coughs> V L C Media Player açıyorum. Ben her zaman o programı kullanıyorum yani. Bir şeyde arkadaşlar. Video esnalarında. Evet. yüz yirmi beşte çok iyi şey var. Sonra arkadaşlar yani dediğim gibi öyle yapabilirsiniz ve ismini dediğim yerden değiştirebilirsiniz. O kup anam kal. Şu Allah bil düzenleme geri döndü. Şurayı yaparsanız name olan metin name olan yeri yani te, yani your name değil mi? Burada your name yok. Your'a sonsuz yazacaksınız. Name'e de name yazacaksınız. O kadar yani arkadaşlar. Bu videoyu da hemen atayım. Ee, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.